Selam arkadaşlar. Bugün sizlere belden kesik dört santim kalınlığında askı, belden sonrası büzgülü bir elbise çalışacağız arkadaşlar. Bunun için fisto kumaş tercih ettik. Ee, ölçüleri söyleyeyim ben öncelikle sizlere. kırk dört kırk altı beden karışımı çalışacağız arkadaşlar. Ee, boyumuz toplam yüz üç santim civarı. on altı santim askı boyu kullanacağız. Dediğim gibi belden kesik sonrasında büzgülü bir çalışma. Önüne bant çalışacağız arkadaşlar ama bandı gizli yapacağım. Yani gizli derken süs bir bant çalışacağız. Ee, arkadan fermuarlı bir çalışma olacak. Ön bant düğme görüntüsü tamamıyla görsel olarak, geri kalan arkadaşlar normal fermuarlı bir elbise olacak. İlk önce belden üst kısmını kesiyoruz. beş santim katlama yapıyorum arkadaşlar ön bant için. Ön bant çalışması için beş santim katladım kumaşımı. Şöyle güzel bir fistodan çalışıyoruz. Astarlı olacak. Arkadaşlar belden kesik ve askılı olduğu zaman önce kumaşımı düz olarak düzeltiyorum. Dediğim gibi askı on altı santim çalışacağım ve on altı santim bakın boşa ölçüyorum. Ve bu bedende yirmi yedi yirmi sekiz santim beden düşüklüğü çalıştım. Bel kesikliği kırk üç dedim, bir santimde dikiş payı verdim. Şu an beden hattımı çiziyorum arkadaşlar. Bu da benim üst boy bitmişim. Üst üste bilme payı veriyorum. Ondan sonra kullandığım, kullandığım beden ölçüsü arkadaşlar netimiz yüz sekiz. Yarısı elli dört yapar, iki santim ekliyoruz. elli altı üzerinden kesim yapıyoruz. Yani bakın yirmi sekiz artı dikiş payı kullandım. Yanı çizdim. Kol oyuntumuzu verdik. Net dört beş santim bir askı kullanacağız. Bakın altı santim veriyorum arkadaşlar. Ve önüne hafif bir ovallik veriyorum. Önden süs bant çalışması olacak. beş santimlik kalın bir askı çalışılacak. Geliyorum, bedenini kesiyorum.
Şimdi arkadaşlar arka bedeni keserken iki çeşit kullanabiliriz. Bir, kol oyuntusunun karşısında arkayı düz bitirebiliriz. Ya da aynı şekilde ön beden gibi arkayı da çıkabiliriz. Hangisini tercih ederseniz onun aynı şekilde yapabilirsiniz. Biz buna düz bir çalışma yapacağız. Bakın arkayı ne yapıyorum? iki santimlik kapamayı dışa atıyorum. Kumaş katımdan dışarıya atıyorum. Ve dediğim gibi koltuk altından sonra biz düz çıkacağız. Düzeltiyorum. üç santim fermuar çalışması için çizgi çekiyorum. Bakın. Arkaya fermuar çalışması yapacağım. Yani arka ortayı açıyorum. Bakın arkadaşlar. Ve iki santimlik kapamamı bakın üç santimlik çizgimin üstüne oturtuyorum. Bakın. iki santimlik kapamamı üç santimlik çizgimin üstüne oturtuyorum. İlk etapta birebir aynı kesiyorum. Belden kesik çalışmalar arkadaşlar yana doğru en az bir buçuk iki santim atıyoruz. Bu attığımız iki santim arkada boydan boya atılıyor. Yani şöyle göstereyim. Şöyle bir çalışma olacak arkadaşlar. Şimdi alt eteğini keseceğim. Net otuz santim.
Büzgü payı olarak arkadaşlar biz bunu yüzde elli arttıracağız. Evet, yeterlidir. Boyumuz yüz üç arkadaşlar. kırk üç santim bel kesikliği kullandık. Net altmış santim etek boyumuz kalıyor. Düzünü alıyorum. Dediğim gibi kırk beş santim kullanıyorum. Boy olarak net altmış, üstte ve alta birer santim dikiş payı kullanıyorum arkadaşlar. altmış iki santimden kesiyorum. Etek kısmından iki parça keseceğiz arkadaşlar. Ters kullanalım. üç santim fermuar payımız var, onu unutmayalım. üç santim ekstra arkaya fermuar payı için.
Eteğimiz de tamam. Şimdi astar keseceğim ama astar kesmeden önce şöyle göstereyim. Süs bant çalışması yapacağız. Şöyle süs bant çalışması yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Kalın askı çalışacağız. Ve alt eteğini klimada uçuruyor. Alt eteğini belden bedenimize göre büzeceğiz arkadaşlar. Şöyle askılı olacak. Çok şık bir elbise çıkacak meydana. Sadece üst bedene ve alt bedene astar keseceğim. Ve kesimi bitireceğim. Astar için poplin bir kumaş kullanıyoruz.
Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Bel ölçümüze göre şu an bedenimiz otuz çıktı. Belimiz kırk dört kırk altı olabilir. Ee, büzgü şeklinde üç tane büzgü ve pile karışımı şuraya büzgü oturtuyoruz. Göğüs altına çok şık duruyor. Bunları unutmayalım. Bu da tamam. Arka beden astarını da keseyim. Arka da aynı şekilde pensli çalışacak bel ölçümüze göre. Ve etek boyu için bir boy kullansak yeterlidir. Direkt nasıl ilgili şöyle çalışalım o zaman. Bir boy altmış santim kessek yeterlidir arkadaşlar. Bu da eteğe kullanacağımız astar. Evet, bugünlük kesim bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.